Allah'a şükür ki bilgilerimiz inanılmaz. Fatih Sultan Mehmet Han şöyle der. Onların hayalleri dahi bizim basitçe yaptığımız işleri anlayamaz. Bizim için basit olan bir şeyi onlar hayallerinde bile yaşayamazlar. Aynı durumda şimdi biz varız. Hanife Hanım'ın leğen kemiğinde, elma büyüklüğünde kemik boşluğunu biz hiç dokunmadan yaklaşık 10 dakikada kemikle doldurduk. Bunu hiç kimsenin hayali dahi kabul edemez. Rüyasında bile görse bunu inanamaz. Oysa bizim için ne kadar basitti. İşte bu kadar yüksek bir bilgin olacak ki kendinle gurur duyasın. Ya minnacık farklı bir bilgin olsa, kabul edilir bilgi olsa onunla ben gurur duymazdım ki.
Çok güzel. Bütün
Ama sizi arayacak olanlara siz böyle diyecek misiniz? Benim inandığım kadar söyleyecek misiniz?
işte Onun için bu eğitimleri ben gerçekten herkesin almasını tavsiye ediyorum.
Peki ben şimdi seminere katılacak biriyim. Sizi telefonla arıyorum.
Evet, arayın.
<laughs> Diyorum ki Nurhayat Hanım, tamam siz canlı yayında konuştunuz ama sen inandın mı Refik Korkmaz'ın söylediklerine? Ne dersiniz?
Hocam,
İnandın mı?
Tabii.
İnandınız mı?
Evet.
Nasıl?
Ruhumla, hislerimle inandım. Görerek inandım.
Çünkü
gördüm. Hem hissettim, hem kanallıkla gördüm, hem de fiziksel vücutta gördüm. Yani ben birkaç şeyi bir arada gördüm. Onun için. Buyurun.
Hocam şahit olduk.
Evet, şahit olduk.
İnandığımız için bizler şu an buradayız.
Evet.
Allah sizlerden, ikinizden ve bana yardımcı olan herkesten razı olsun. Ben razıyım. Benim omuzlarıma binen yükü sizler de omuzlayarak hafiflettiğiniz için size şükranlarımı sunuyorum. Benim Ulm'de, Heidenheim'de, Alen'de ve başka yerlerde bu bilgiyi burada yaşayan arkadaşlarımıza götürmem çok zordu. Ulaşamazdım, tanımıyordum.
Evet.
Siz arkadaşlara ulaştınız. Köln'deki arkadaşlarımız, Düsseldorf'taki arkadaşlarımız, Nur Sultan'da, Almatı'da, Aktobe'de, Bakü'de, Gence'de, Seul'de, New Jersey'de, dünyanın her tarafında bu bilgileri çevremize ulaştırmak için omuzlarındaki yükü hafifleten dostlar, eğitmen arkadaşlarımız, hepiniz iyi ki varsınız. Allah sizlerden razı olsun. Siz olmasaydınız Benim işim zordu. Elinize yüreğinize sağlık. Ve yarın sizin de yardımcılarınız olacak. Bugün şifa günlerine katılan, eğitimlere katılan arkadaşlarla yarın gönül bağıyla bu yükleri tüm dünyaya dağıtacaksınız. İşte o zaman 8 milyar insan eğitim aldığında Tuğba ağacı bulut olmaktan kurtulacak, gerçek olacak.
Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Değerli dostlar, hepinize selamlar, saygılar. 52. enerjide ne diyoruz?
Asa ötemiz sonsuz.
Ötemiz sonsuz olsun.
Asa ötemiz sonsuz.
Ötemiz.